Tatlım benim. Küçük kuzum. Bir. Aferin. Küçük kuzum.
Tamam. Amazon.
Gel.
Okay. Bir saniye. Telefonla çekmiş.
Ebru Akel.
Amazon, minik bir kedinin hikayesi. Bir aracın çarptığı küçük bir kedi yavrusu belediyemiz danışmasına bırakılmış. Bunu gören görevlilerimiz acilen veteriner hekime götürerek kedinin tıbbi ve cerrahi müdahalesini yapılmasını sağlayarak tedavisini yaptırmıştır. Ve akabinde bu küçük yavruya gönüllü bir vatandaşımız sahip çıkarak evine götürmüş ve beslemeye başlamıştır. Kedi şu anda o evde mutlu bir şekilde hayatına devam ediyor. Maalesef kedi geldiğinde e, kulağı ve sol ön ayağı yoktu. Veteriner diğer ayağında da kırık vardı. Veteriner hekim arkadaşımız gerekli tıbbi ve cerrahi müdahaleleri yaptıktan sonra minik yavru iyileşti.
Erdemli Belediye personellerimiz acil olarak getirdiler. Ee, kedimizin sol ayağı omuzundan kopmuştu. Sol kulak kopmuş. Sağ ayağında da omuz kemiğinde bir tane kırık, e, dirseğinde kırık ve çıkık ve bol miktarda deri kaybı vardı. E, çok kötü haldeydi. İlk başta uyutmayı da düşündük. Fakat hayati organlarında bir şey olmadığı için tedavisine karar verdik. E, gayet mutlu. E, sonunda da sahiplendirdik. Çok mutlu olduk. E, Erdemli Belediye'mize hayvansever duygularından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizler de onların her zaman yanındayız. Şimdi iki tane ameliyat ettik bu kedimizi. Birinci ameliyatımızda kopan kolunun yerini diktik ve sağ ayağında çok miktarda deri kaybı vardı. Onları hallettik. Üç gün sonra da kemik ameliyatını yaptık. Röntgende görüldüğü gibi bilek, omuz, kol kemiğinde bir tane kırık, dirsek kemiğinde kırık ve çıkık vardı. Buraya şu ikinci röntgende gördüğümüz gibi bir tane titanyum plaka yerleştirdik. Dirsek eklemini yerine koyduk. Dirsekteki kırık için de bir tane titanyum pin yerleştirdik. Bunu bandaja aldık. Yaklaşık yirmi gün sonra iyileşti. Şu an hiçbir sıkıntısı yok. Yani dört ayaklı bir kedi nasıl yaşayabiliyorsa bu da aynı şekilde yaşayacak.
Bu minik arkadaşımız bize geldiğinde çok yaralıydı. Biz çok üzüldük haline. Ee, daha sonra baktık sevdiğimizde bize tepki gösteriyor. Yemek verdik, yemek istedi. O zaman aklıma ilk isminin Amazon olmasını düşündüm. İlk aklıma o geldi. Çünkü tam bir savaşçıydı. Adını Amazon koydum. O da adı gibi gerçekten savaşçı çıktı. Kazandık biz bu savaşı ve çok mutluyuz.